Selamünaleyküm. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Size bir deney yapacağımı söylemiştim. 10 gündür, 15 gündür bu civcivler burada. Bir aylık civcivler. Oda sıcaklığında yaşayabilir mi? Evet, çok güzel yaşadılar ama şöyle bir hatamız oldu. Şu kasaların içine sap doldurmuştuk daha sıcak tutsun diye. O da üst üste gelip yığılmışlar. Bugün bir 9 tane ölümümüz oldu. Oda sıcaklığıyla alakası yok onun da. Yani bizim hatamızdan oldu. Gayet de gelişimler falan çok güzel. Yani oda sıcaklığında yaşamalarında bir problem yok. Bir aylık civciv oda sıcaklığında lamba yakmadan yaşayabilir miydi deneyimiz? Hiçbir problem yok, hiçbir sorun yok. Oda sıcaklığında bir ısıtma, bir ışıklandırma, bir soba gibi hiçbir şey yok. Sadece boş bir odada bir aylık civcivler, yani yeni yeni tüyler düzüyorlardı. Şimdi daha da güzelleştiler tabii. Görüyorsunuz. Bu şekilde şu anda. İyice tüylerini falan da dizdiler. Tabii bunlar civciv hala. Aşağı yukarı 1,5 aya yakın olacak bunlar. Ayın 10'unda 2 aylık olacaklar işte. Şubat'ın ikisinde 2 aylık olacaklar. Şunlar, şu süsekler biraz daha büyük. Bunlar büyük. Bunlar hariç. Şunlar. Arkadaşlar bu benim için, yani benim gibi hobi işi yapanlar için bence önemli bir durumdu. Önemli bir konuydu. Çünkü bir aydan daha fazla civcivlere kutuda ya da kasanın içine bakmak çok zor oluyor. Uçmaya başlıyorlar. Ondan sonra lambayı patlatıyorlar. Kutuyu temizlemesi daha zor oluyor ya da kuluçka hanesini mi diyeyim size? Civciv kafesinin temizlemesi de çok zor oluyor. Ama böyle bir boş odada temizlemesi de kolay oluyor. Şey daha iyi oluyor bence. Bana sorarsanız yani bu hava şartına alışık, yani gürültünün altında da zaten akşamları uyuyor. Biz o sürekli lamba yakıyoruz tepesinde. O da burada alıştığını düşünüyorum ben. Daha sağlıklı olacağına inanıyorum. Daha dirençli olacağını düşünüyorum yani. Ben zaten hep böyle büyütüyorum. Şu an bu civcivlerimiz, biraz yakın çek. Şu an bu civcivlerimiz aralığın 10'unda çıktı. Yani bir ay 15 günlük, evet 15 gündür de buradalar. 15 gündür kasa haricinde, yani kendi boğduk biz, yani yanlış yaptık orada da, onun haricinde hiç ölüm olmadı. Gayet güzel büyüdüler. Şu an Ocak ayındayız. Ocak ayın 15-16'sı bugünlerde.
O da yani kış ayında -4'e kadar durdular yani. -10'un -20'si belki yaşamayabilir. Buna iddiam yok ama -4'e kadar, -5'e kadar oda sıcaklığında Ocak ayında boş odada lamba yakmadan bir aylık civciv durdu. Hiç ölümümüz olmadı. Sadece 9 tane ölümümüz oldu. O da şu kasalara sap koymuştuk. Hepsi bir arada sıcakça dursun diye. Üstünde kapatmadık ama artık nasıl bir olay oldu gece. Geldiğimizde sabah 9 tane civcivimiz ölmüştü yani. Çok üzüldük ama elden bir şey gelmedi. Şu an durumumuz böyle arkadaşlar. Yani bir aylık civciv oda sıcaklığında yaşıyor. Yani bunlara 3 ay 4 ay şeyde bakmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet sağlıklı hepsi. Bu arkadaşımız Red. Rhode Island Red. Yumurtacı, etçi arkadaşımız. Durumlar böyle arkadaşlar. Civcivlerimizi de görüyorsunuz. Civcivlerimiz gayet hareketli, gayet başarılı. Blue Astrologumuz. Blue Astrologumuz görüyorsunuz. Şu an bunlar 1 ay 15 günlük, yani 1,5 aylık. Şubat ayının 10'unda bunlar 2 aylık olacaklar. Şu an için bir problemimiz yok. Eğer ki civciv çıkarıp kutuda ne kadar bakacağım, ne kadar şey yapacağım der diye düşünüyorsanız ben bunu bu sene denedim. Yani 3, 4, 5 yıldır ben civciv çıkarıyorum. Bu sene bunu denedim. Uygun oldu. Bu şekilde yaşadı ama hava dereceleri bu şekildeydi. -4, -5'e kadar oda sıcaklığında yaşadılar. Soba, lamba, herhangi bir ısıtma olmadan. Hani bilmiyorum, durum böyle. Yani şimdi 3 ay, yani 2 aya kadar bakılmıyor zaten kutuda, çok zor oluyor. Bence bunu denememiz lazım. Böyle denedik. Herkese Çorum Alaca'dan selamlar, saygılar, hürmetler. Hepinize saygı duyuyorum. Hepinizi selamlıyorum. İyi akşamlar.